bin dokuz yüz elli yıl önceden e, bu küller altında kaldıktan sonra şehir, e, tabii bütün insanlar burada öldüğü için bunlar da büyük bir ihtimalle kazılarda bulunan bu gerçek bir insan. Yani küllerin altında kalmış gerçek bir insan. Bu şekilde ölmüş ve bunu kazılarda çıkarmışlar. İnsan tüyleri diken diken oluyor gerçekten de. Bakar mısınız? Böyle yatarak ölmüş. Burası yine tabii çok bozulmuş ama koruma altına almışlar yine burayı. Bakın burada sütunlar. Burası biraz sağlam duruyor. Bakın şu duvarlar, bunlar hala duruyor. Henüz. Bakın şekillere bakar mısınız? Bir sürü şekiller var, figürler var. Gördüğünüz gibi. Tabii zamanla bakın onun üzerine de taş örmüşler. Sonradan yapmışlar ama yine bunlar kalmışlar. Bunları ellemeden. Şuradaki figürler hala korumaya çalışıyorlar buraları. Tabii şöyle <laughs> figürün üstünü delip aynı bizim Türkiye'deki gibi bakın öbür taraftan bir yere tutturmuşlar sanırım ama delmişler orayı. Ne kadar saçma sapan, çok az nadir kalan şeylerden biri şu demirleri tutturmuşlar <laughs> oraya. Böyle saçma sapan şey olabilir mi? Evet.